Bence bir banka soy ve bu olayı taçlandır he.
Döndüğümde burada ol.
Ya başka bir seçeneğim yok zaten.
Alev Alev dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Ozan mücadelesinde Cemre'yi her zamanki gibi yalnız bırakmazken Cemre'nin bir destekçisi daha var arkadaşlar. Rüya kuzeni Cemre ile arasını düzeltebilmek için her şeyi yapmaya niyetli bu bölümde. Çelebi karısının cüreti karşısında tüm silahlarını çekerken Cemre'yi adeta nefessiz bırakacak hamleler yapacak. Çiçeğin İskender'e attığı tokadın peşinden giden Bülent, Tomris'i günden güne daha da fazla köşeye sıkıştıracak. İskender ve Ömer arasında adeta bir savaş arkadaşlar bu bölümlerde patlak vermeye hazırlanacak. Alev Alev dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Büyük aşkla evlenerek düştüğü şiddet dolu kabustan küçük kızıyla birlikte kurtulmaya çalışan Cemre, güzel ayrıcalıklı hayatında gerçeğin yakıcı yüzüyle hiç karşılaşmamış bir rüya da var arkadaşlar. Fedakar dünyasında kendi için küçük bir mutluluk sayfası açmaya çalışırken varlığıyla özdeş, kimliğini yitirmenin eşiğinde de bir çiçek var arkadaşlar. Karakterleri ve hikayeleri birbirinden çok farklı olan bu üç kadın kaderleri bir sarnıçta çıkan yangınla kesişecek. Alevlerin ardında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak arkadaşlar. Sil baştan giriştikleri mücadelede yolları gerçek aşkla iyi veya kötü tüm yanlarıyla gerçek hayatlarına düşecek. Dışarıdan örnek adam olarak görünen varlıklı, karizmatik Çelebi'nin yok edici, kötücül soluğunun hepsinin ensesinde olacak. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi birbirinden tamamen üç farklı kadının